Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki bin yirmi dört yılının üretimine ait Matchbox'ın iki bin yirmi dört Fiat Topolino modelini açacağız. Çok açmak istediğim, ar-, çok istediğim ve arayıp bulduğum modellerden birisi. Ve koleksiyonumda çok severek sergilenecek, yer alacak modellerden birisi olacak. Evet, Citroen Ami'den sonra yeni Fiat'ın yeni çıkartmış olduğu ilk Topolino modelimiz bu şekilde. Matchbox'ın yüzüncü arabası, yüz araçlıktan ulaşan aracın yüzü, yüzüncüsü. İtalyan markası modeli. Evet, aracımızda ön far detaylarımız, sinyal detayımız var. Sinyal detaylarımız var. Topolino amblemimiz bulunuyor. Önde bir ön silecek detayımız, aynaları var. Tavan sunroofumuz bulunuyor. Açık böyle sunroofumuz var. İçi gözüküyor. Direksiyonumuz var. Vites kolu, yani steplesi mevcut. Kapı bu şekilde açılıyor. Kapısı böyle. Hatta resimden de görmüş olduğunuz üzere ki kapı tasarımı bu şekilde. Pedal detaylarımız bulunuyor. Koltuklarımız var iki tane. İki kişilik minik kupe arabalardan birisi. Koltukların döşemesi deri döşemesi yapılmış. Jantlar beyaz. Altı kollu beyaz jantlara sahip. Arka far detaylarımız, sinyal detayımız var. Fiat logo, plakada bir Fiat logomuz var. Altında bir Topolino yazısı bulunuyor. İnce kibardan bir spoilerımız çekilmiş. Gayet güzel, tatlı bir görünüme sahip bir aracımız. Matchbox tüm detayları atlamadan yapmış. Güzel bir model. Koleksiyonunda çok severek sergilenecek modellerden birisi. Evet, Fiat lisansı da böyle. Şöyle gece manzarası resminden görmüş olduğunuz üzere anlaşılır bir şekilde yapmışlar. Gayet güzel bir kutu tasarımı olmuş. Evet, aracı açmaya geçelim. Aracımız çok tatlı, minik bir araç. Aracımızda Fiat logomuz, Topolino amblemimiz, ön far detaylarımız, L E D far detaylarımız yapılmış. Ön tarafta bir inceden bir çıtamız yapılmış, krom çıtamız yapılmış. Sinyal detayı yapılmamış ön tarafta. Ufak bir silecek detayımız var. Aynaları var.
İç döşemesi turkuaz yeşili bir yeşilimsi bir şekilde yapılmış. Direksiyonumuz bulunuyor. Koltuklarımız iki tane. Stepnemiz var. Pedal detaylarımız da bulunuyor. Türkiye'de yeni görmüş olduğum Topolino'lardan bu arada. Perla Vista A V M'nin oradan geçerken görmüştüm. Bu da, bu da onun gerçeğiydi. Evet, hatta böyle açılıp kapanabilen bir sunroof'u yapmışlar. Sunroof açık bir şekilde yapmışlar. Koltuklarımız deri döşeme yapılı. Arka far detaylarımız var. Sinyal detayımız var. Plakada bir plakalık detayı, Fiat amblemini görüyorsunuz. Alt tarafında bir Topolino yazısı var. Gayet çok şık, tatlı, güzel bir model. Evet, koleksiyonda çok severek çok severek eklediğim modellerden biri. İnce kibardan bir spoilerımız çekilmiş bu arada. Gayet güzel yapılmış. Bunlar güzel şeyler. Koleksiyonda çok seversiniz veya çok istediğiniz modeller varsa görüş, görmeden kaçırmadan alın bu modeli. Gayet güzel, tatlı bir model. Evet. Bu fiyattan beşinci arabamız. Diğerlerini de almaya çalıştıkça, yani üretmeye çalıştıkça alacağım arkadaşlar. Gayet sevilebilen İtalyan modellerden biri. Evet. Modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir Matchbox kutu açılım videosunun sonuna da, sonuna daha geldik. Eğer bu tür Matchbox gibi Hot Wheels kutu açılımı içerikleri videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da derseniz bir sonraki kutu açılış ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.